Kızlar nerede arkadaşlar? Bir şeyler karıştırıyorlar yine bunlar burada.
La
Kızlar ne yapıyorsunuz burada? Yani kızlar siz de var ya boyama yapmayı ne kadar seviyormuşsunuz ya.
la
Hey! Kızlar hop hey! Ya ne kadar boyama yapmayı seviyormuşsunuz siz. Nereye bulursanız oraya boyalar yapıyorsunuz ya. İnanmıyorum size. Bu ne hal? Banyoyu ne hale çevirmişsiniz yine. Neden böyle yapıyorsunuz bakayım?
Çapi çapi
Ne bu banyonun hali? Yerler, aynalar, duşumuz, duşakabinin hepsi, her yeri resimler mi yaptınız?
la
Neden böyle yapıyorsunuz Yağmur? Bu ne hal Yağmur? Annen görürse ne diyecek şimdi Yağmur?
Ya teyze ama annem de bir türlü bana yazı tahtası, resim tahtası almıyor ki.
Efendim?
Ben, biz de sadece buraya bulduk yapacak yerleri.
Yani o yüzden mi siz böyle sürekli yerleri, aynaları, duvarları boyuyorsunuz?
Evet.
Yazı tahtan yok mu şimdi senin gerçekten? Boyama tahtan yok mu?
Yok.
Aa, inanmıyorum. Keşke bana söyleseydin Yağmur yani. Bunu yapmanıza gerek yoktu. Aa. Bence şimdi bir dakika, zaten başlamışsınız artık. Buraya ne yaptım böyle?
Mavi aldım.
Papatyalar yapmışlar arkadaşlar.
Mavi mavi mavi.
Bakın. Duş kabinini boyamışlar. Şurayı da boyamışlar galiba değil mi? Bu tarafta da var.
Bu yüzden
Buraları kimler boyadı bakayım? Bu kimin boyası şimdi? Bunlar kimin boyası böyle?
ben
Yağmur, bu papatyayı kim yaptı şu papatyaları? Şurada papatyalar görüyorum.
ben bu papatyayı ben yaptım.
Ya Sıla sen ne yapıyorsun böyle? Teyzen görürse şimdi ne diyecek bakalım? Annen görürse Yağmur. Sessiz olalım değil mi biraz? Annen öbür tarafta şimdi. Salonu toparlıyor. Yemek yediniz çünkü ortalığa bıraktınız, kaçtınız her şeyi.
Ne?
Bir anda yok oldunuz yani.
Şimdi
Anladım bir işler karıştırdığınızı sizin. Vallahi annen görürse çok kızacak. Yalnız kızlar bir şey söyleyeceğim size. Mira sen ne yapıyorsun bakayım? Mira neler çiziyor buraya arkadaşlar? Mira'nın çizdiklerine bakalım bir de. Oho, teyzesi görürse var ya Mira'ya güzel bir ceza verecek artık. Hı? Ne dersin?
Ya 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 bir de ya yağmur suya ya.
Onlara da verecek tabii ki de ceza hepinize. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu elbiseleriniz de böyle bakayım. Bu elbiseler giymişsiniz. Boyalar moyalar. Sıla sen de yağmurlu elbisesini giymişsin. Kocaman olmuş sana. <laughs> Anneciğim bir bakabilir miyim sana Sıla?
Lay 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 lay.
Elbiseni kocaman olmuş Sıla. Yağmur abartma Yağmur. Annen görecek şimdi ya. İnşallah gelmez şimdi. Yalnız kızlar bir şey söyleyeceğim. Buraları temizlememiz gerekiyor. Tamam mı?
Yok yok yok.
Evet evet temizlememiz gerekiyor. Bakın ben az önce zaten makinemiz de çalışıyor burada. Bakın arkadaşlar makineye çamaşırlarımızı attım. Yani çamaşırlarımız derken Sıla'nın, Mira'nın ve Yağmur'un çamaşırlarını attım arkadaşlar. Şöyle. Evet çok güzel tertemiz olacaklar. Böyle mis gibi kokacaklar. Ve bizim de ne yapmamız gerekiyor? Artık bu boyaları temizlememiz gerekiyor. Kalkın yerden. Yeter.
La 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 la
Yeter Mira teyzen şimdi birazdan gelecek. Oo, beni bile ayaklarım bile boyamaya başladı artık. Şşş, tamam. Şimdi kızlar kalkın, ben size bez vereyim. Boyaları toplayın. Köpük köpük her yeri temizleyelim hadi. Tamam. Tamam Sıla'cığım hadi. Ayağımı bile boyadılar arkadaşlar, görüyor musunuz?
Tamam.
Hayır, önce önce boyaları toplayın. Yağmur, annen gelecek. Çabuk Yağmur. Hemen kapaklarını kapatın hadi.
Çok güzel.
Çabuk çabuk çabuk, annenin sesini duydum, yaklaşıyor. Çabuk çabuk gelecek galiba buraya.
Yok yok, böyle rahatız.
Yağmur, Yağmur size bez vereceğim. Bütün her yeri böyle temizleyeceğiz, tamam mı? Annem burayı pırıl pırıl görmeli. Hadi zaten e, dağıttığımız yerleri toplamamız gerekiyor değil mi? Düzenli bırakmamız gerekiyor. Şimdi burayı hadi kutusuna lütfen.
Ana, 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 ana.
Yağmurcuğum lütfen kutusuna koyar mısın? Hadi tatlım.
Ya Mira'ya bakın.
Hadi hadi. Mira Mira kalk.
Mira'ya bak.
Hadi kapakları kapatın, bez vereceğim. Eğer e, boyaları toplamayan temizlik yapmayacak. İzin vermeyeceğim.
Anne, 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 anne.
Temizlik yapmak isteyen var mı?
Ben, ben.
Tamam, boyaları toplamayana temizlik bezi vermiyorum. Hadi bakalım toplayın hemen.
Ya bunun kapağı nerede?
Çabuk çabuk çabuk. Yerde herhangi bir tanesini tak, bir şey olmaz. Alta kaçmış olabilir. Sonra buluruz onu. Hemen kutusuna koyun hepsini. Sarının kapağını kapat. Mira Mira sıra. Hadi çabuk. Kapat kapat kapat. İnanmıyorum. Her tarafı iki dakikada batırdınız ya. Uuu, fena oldu. Çok fena. Annen görmesin.
Çok güzel Yağmur.
Şimdi bekleyin. Bezlerinizi veriyorum ben size. Onları kutuya koyalım. Kutuyu kapatalım hemen. Kızlar.
Yağmur çok güzel oldu.
Kutuyu kapatmamız gerekiyor hemen.
Ya arkadaşlar çok güzel oldu değil mi? Evet, yerler harika.
Yani bilemiyorum. Gerçekten güzel oldu mu acaba? Karma karışık bir şeyler.
Ay ay arkadaşlar.
Boya, güzel boyalar yapıyorsunuz aslında ama. Peki şimdi bir de şöyle bir şey söyleyeyim ben size.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Kızlar hazır mısınız?
Hazırız.
Hazır mısınız? Bir dakika.
Hazırız.
Şş, bir dakika. Mira hazır değil hala. Mira, o boyayı da bırakman gerekiyor. Çok önemli bir şey söyleyeceğim. Sıla sen de Yağmur ablanın yanına geç. Tamam, bezlerinizi vereceğim ben size. Yağmur ablanın yanına geç. Eğer burayı çok düzenli bir halde bırakırsak.
Ya bana?
Tam sana da var.
Anne bana.
Orada bak, sana da var. Al oradan.
Evet.
Eğer banyoyu
Ama ben ama ıslak yağdım. O on haberi satıyoruz.
ıslatacağım ben. Bir saniye bekler misiniz? Çok önemli bir şey söyleyeceğim ama. Bir dakika Sıla. Bak Yağmur ablanız bekliyor. Çok önemli bir şey söyleyeceğim. Eğer banyoyu, şuradaki boyaları, aynanın üzerindeki boyaları arkadaşlar, bütün şu kabinin üzerindeki boyaları temizlerse Sıla, Mira ve Eylül. Nereye gidiyoruz?
Yağmur. Parka.
Eylül, Eylül dedim yanlışlıkla, özür dilerim.
Parka.
Yağmur diyecektim.
Parka.
Hayır, boyama tahtası, yazı tahtası almaya gideceğiz.
Yeah!
Evet. Her zaman böyle evi boyayamazsınız ama, değil mi kızlar? Bekleyin şimdi. Hemen e, bezlerimizi ıslatalım ve şampuanlayalım bezlerimizi. Ben deterjanla şöyle.
Ben de bir.
Önce şu boyaları kapatın dedim ama kızlar. Birazcık da benim sözümü dinleseler arkadaşlar gayet güzel olacak ama.
Ben de.
Ama kayabilirsiniz yalnız yerleri... E, kabinin içine girin.
Ben de ben de. Ben de.
Duş kabinini önce silelim. Aa, içini boyamadınız değil mi? Dışını. Hadi bakalım.
Teyze ben başladım bile.
Tamam. Ama e, sildiğiniz yerlere basmamaya çalışın. Çünkü kayabilirsiniz. Çok kolay çıkan boyalar bunlar. Tabii yüz boyası bunlar arkadaşlar. Kolay çıkıyor. Sorun değil aslında. Ee, çabuk temizlendiği için çok problem yapmıyoruz. Olabilir. Çocukların evet, e, Yağmur'un, Sıla'nın ve Mira'nın yazı tahtası, boyama tahtası olmadığı için onlar da tabii ki de böyle mecburen buldukları yeri boyuyorlar. Allah'tan banyoya boya yapmışlar. Yani başka bir yere yapsalardı daha zor çıkardı belki. Daha sıkıntı olabilirdi. O yüzden Yine de annemiz görmeden, teyze görmeden hemen ama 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 o kadar su dökersen kayarsın.
Wow!
Ya şey Mira kayacaksın ama.
Daha güzel oldu.
Çok dikkatli. Çok dikkatli, çok yavaş yürüyün, tamam mı? Sıla'cığım çok yavaş yürüyorsunuz. Yıka hemen bezini, çok yavaş ama bak burası ıslak.
Kusacağım.
Hayır, onlar boya, bir şey değil. Mide bulandırıcı bir şey değil, boya. Sadece sizden çok dikkatli yürümenizi istiyorum. Kaymayın sakın. Bir yeriniz incinmesin, tamam mı?
Teyze ben hemen dikkatlice boyuyorum. Bakar mısın ya?
Evet, evet, çok güzel. Peki. Bravo size kızlar. Temizlik çok iyi bir şeydir, değil mi?
Evet arkadaşlar, arkadaşlar yerleri boyadık, yer buraları boyadık ama çok pislendi, biz de gördük.
Temiz olmak çok önemli.
Yani
Temizlememiz gerekiyor artık. Yapacak bir şey yok. Yağmur annen görürse belki çünkü kızabilir.
temizle.
Yani kızmaz aslında ama birazcık neden böyle yaptınız diye tepki gösterebilir. O yüzden biz anne görmeden hemen temizleyelim.
Wow.
Şu aynayı sildiniz mi bu arada? Aynayı kimse temizlemiyor. Bir aynayı da silelim. Miracığım bezini iyice sıkman gerekiyor. Sulu sulu olmaz. Sıkı sıkı böyle sık elinde. Sıkı sıkı.
Anne ayağını da silmek zorundayım.
Evet, ayaklarını da siliyorlar arkadaşlar.
Sıla, Sıla gelsene be.
Ayaklarını sildiler.
Bir dakika ya, ne oluyor burada?
Oo anne gel, anne gel, gelme gelme. Anne gelme, sen git, sen git.
Ay ne oluyor burada? Bir dakika, bir dakika bakacağım.
Anne seni almıyoruz içeri. Sen git anne git.
Ama bir bakmam lazım.
Anneyi almadık arkadaşlar. Anneyi almadık arkadaşlar. Kapıyı sıkı sıkı tutmam gerek. Hadi kızlar. Aa, aa, zorluyor anne kapıyı. Ay hayır, hayır. Sen git anne.
Ne oluyor, ne oluyor?
Sen git anne, sen git. Gelme. Tamam, bağırmayın, bağırmayın, tamam. Anne gitti hadi. Ben kapının önünde duruyorum. Kapıyı açmasın anne, tamam mı? Herkes siliyor. Hadi çabuk çabuk. Ben size dedim ama değil mi? Gelecek şimdi dedim. Yağmur annen gelecek dedim şimdi. Kızlar yerler çok ıslandı. Ee, öyle yapmıyorsun yalnız. Miracığım sen kayacaksın çünkü kaymandan korkuyorum. Dikkat et, çok ıslattın yerleri. Teyzen gelecek şimdi hadi. Tamam ya Miracığım şimdi eğil. Eğil tatlım, silmeye başla. Sürekli su dökersen olmaz.
Ay teyze harika oldu.
Arkadaşlar biraz daha silmen gerekiyor.
Bence şu.
Çok da harika olmadı yani Mira, şey Yağmur. Olduğu gibi duruyor boyalar.
Ya bunu ben, bunu ben yaptım. Ben sileceğim.
Ya lütfen temizlik yapın ya. Çok da temizleyemiyorsunuz. Biraz daha böyle daha titiz davranın. Hadi. Yani e, Sıla'cığım senin bezinin yıkanması gerekiyor sanki. Mira sen bezini hemen yıkama. Bezin çok kirlenmedi daha. Biraz daha silebiliriz. Çevir bezini, öbür tarafını çevir ama.
Aa.
Temiz tarafı var şu anda bezinin. Sıla'cığım senin bezin kirlendi. Gel tatlım yıka.
Tamam.
Dikkatli gel. Anneciğim dikkatli. Çok dikkatli. Evet. Evet. Bravo. Arkadaşlar siz de lütfen dağıttığınız yerleri tekrar düzenli hale getirmeyi unutmayın. Annenize ya da teyzelerinize ya da halalarınıza e, dağıttığınız yerleri yine bulduğunuz gibi bırakın. Yani temiz bırakın, tertipli bırakın. Odalarınızı düzenleyin.
Bana lütfen yardım edin.
Tamam, yüksek yerleri ben sonra sileceğim. Elinizin yetiştiği kadar. Orayı zaten herhalde Yağmur ablanız boyamış. Onun boyu daha uzun çünkü sizden. Peki yerler hemen hemen bitti sayılır. Sadece şurada ufak bir boya kaldı. Orayı ben zaten birazdan yıkayacağım. Üstünden bir kere daha geçeceğim zaten. Önemli olan kızların düşünmüş olması. Ayna temizlendi zaten arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Boyalar gitti. Burada da çok az kaldı.
Hop. Teyze.
Evet, ben biraz yardımcı olmak için şimdi arkadaşlar videoyu durduruyorum.
Teyze. Teyze.
Son halini yine size göstereceğiz. Bakalım banyomuzu Yağmur, Sıla ve Mira bakalım ne hale getirdiler. Evet.
Banyomuzu tertemiz yaptık.
Sıla.
Annem şimdi gelse de bize bir şey diyemez çünkü banyoyu temiz bıraktık.
Evet kızlar, bakalım şimdi banyoyu bakalım yerlere şöyle henüz daha kurumadı. Yerleri yıkadık arkadaşlar. Ben birazcık tabii yardım ettim. Bakın camları da böyle yıkadık güzelce. Sulu sulu duruyor şu anda. Kurutmadık daha. Ama gerçekten düzenli oldu.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim?
Evet, söyleyebilirsin Yağmurcuğum.
Ee, ben böyle düştüm o yüzden.
Evet, Yağmur düştü arkadaşlar, ayağa kaydı. Dikkatli olmasını söylemiştim ama. Ama çok e, bir şey olmadı. Birazcık azıcık böyle acıdı değil mi Yağmur?
Evet, ondan sonra buz tuttuk, hemen geçti.
E, hemen geçti. O yüzden ıslak yerlere çok fazla basmayacaksınız. Ben sürekli uyarmama rağmen kızlar birazcık yaramazlık yapabiliyorlar.
Evet.
Evet, banyomuz gerçekten şu anda düzenli arkadaşlar. Çamaşırlarımız hala yıkanmaya devam ediyor bu arada. Ee, Miracığım, banyoyu temizledik.
Dada.
Çok fazla içeriye girme yine Mira. Bak.
Dada.
Evet teyze, teyze şimdi artık Yağmur, şey Mira, teyze artık bir şey diye, diyemez değil mi?
Dada.
Kızmaz size çünkü.
Evet, çünkü banyoyu temiz bıraktık.
Temizledik. Peki hoşça kal diyelim mi arkadaşlara? Sen söyle Yağmurcuğum, Mira ile Sıla odaya kaçtılar.
Hoşça kal. Hoşça kal.
Oyun odası.
Hoşça kal.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kal. Abone olmayı, yapmayı.
Bir de arkadaşlara şöyle söyleyelim mi? Arkadaşlar lütfen siz de düzenli olun. Dağıttığınız yerleri, oyun oynayabilirsiniz tabii ki de ama dağıttığınız yerleri lütfen lütfen toparlayın değil mi?
Ben, ben, bu, ben bugün onu yalnız bırakayım. Ben onu yalnız bırakayım.
Hoşçakalın arkadaşlar, sizi çok seviyoruz. Bakın banyomuz gerçekten düzenli artık. Bay bay.
Bakın o.
Siz de lütfen böyle düzenli bırakın her yeri. Annenize, teyzelerinize yardımcı olun.
Böyle havlularınızı arkadaşlar yerlere sakın atmayın böyle havlularınızı.
Evet, çok önemli.
Böyle temiz kalsın yine banyo gibi. Normal temizlik bezlerini kullanın lütfen.
Evet arkadaşlar, hoşçakalın. Sizi seviyoruz. Bay bay. Bizi takip etmeye devam edin.
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it. Dropped.